Başla sen sadece tut böyle. Tamam mı? Heh, böyle tut. Çık buranın üzerine öyle de.
Hadi.
Hadi çekiyorum.
Pek ölmüş.
Hadi yakalım pastasını da.
Hadi bakalım.
Hadi
Hadi bakalım.
Hadi alkış yapalım.
Pastasının süsleri de yanmaya başladı şimdi.
Tutuşacak. Ondan tutuşmayacak.
Ne bileyim ben.
Yakınlaştır tam. Tam yakınlaştır, ortasına git.
Mete de hav hav yapmış.
Aa, hepsini yetiştiremiyorum ki.
Mete ben yakayım.
Kibrit yok mu?
Hemen yak.
Hemen yakardık kibritten.
Yak hepsini birden. Yak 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 yak. İstiyorsan yakıp da takalım. Aa. Neyse dur bakalım. Dur.
Anne Mete'ye baksana.
Hadi. Hadi alkış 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 alkış. Hadi ellerini koysun masaya. Bak tut tut orayı. Ha. Bak ha. Ha. Mete Ay Özlem git yanına git Özlem.
Var da.
Bebeğe de bak.
O yakmaz Özlem onları.
Hadi alkış alkış alkış.
4 taneyi birden yakarız koyarız şimdi de.
Hadi alkış
Hadi bakalım üfle bakalım. Hadi üfle.
Mete.
Hadi üfle.
Şaşırdı kaldı.
Hadi üf yap. Üf yap.
Üfleyin hadi beraber. Onu da yak ondan sonra bitsin.
Bak bak bak.
Dedeler de şeye şaşmış.
Hadi.
Alkış, alkış, alkış. Hadi
Alkış yap.
Alkış yap.
Alkış, alkış tatlım.
Hadi sen de yap.
Alkışla.
Şaşırdı bunları gördü.
Gol mü
Bak sen alkış yap.
Hadi üfle bakalım.
Hadi püf yap. Hadi püf yap.
Hadi. 1, 2, 3.
Böyle yap.
Başlarını
Oley.
Hadi.
Fark etmez.
İyi ki doğdun Mete.
Baba.
Hadi alkış.
O alkışla şeyde.
Neyse hadi.
Ay çirkin oldu şimdi.
Çirkin de oldun üstelik.
Şimdi herkes gelsin fotoğraf çekilsin değil mi birlikte?
Meteş.
Dikkat et eline.
Sıcaktın mı Mehmet?
Elin yanına.
Mete alkış yap Mete.
Baba oynuyorlar oynuyorlar.
Sıcak Mehmet eli yana.
Nereye bak.
Peçete al, peçete koy.
6.
Mete. Mete iş becerecek Mete.
Tamam dur.
Hadi bununla da kesin.
Tamam.
Siz bir fotoğraf çekelim böyle pastası varken.
Önce siz hepiniz çekilin ondan sonra keseriz.
Hadi.
Tamam,
Mehmet abi durdurayım mı?
Durdurma sen, durdurma.
Hadi siz Mustafa abiyle çekin.
Hadi gel ne fark eder hepimiz bir de bir kere de hadi gel.
Hav hav yapmış. Mete şimdi sinirlenecek.
Gel hadi gel.
Hadi bakalım.
Gel.
Mete de demiş hav hav hav.
Sen seninki de çek de.
Ben benimkini çekeceğim.
Geç anneanne. Kadını yolda kestik.
Karga da gülmüş.
Hepimiz mi gireceğiz?
Bu nasıl kameraman lan? Geç geç hepiniz sırayla geçin işte ya.
Geç hocam geçin.
Geçin siz çekin. Sizin hepiniz ben çekeyim. Mehmet sen de getir.
Ben tutuyorum anne. Siz geçin hepiniz.
Tamam.
Bak.
Gel burada.
Gel buraya.
Bak bak bak.
Sen de geçsene Meral abla.
Gel he he gel. Bak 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 bak. Bana bakma, oraya bak. Oraya bak.
Anne baba da.
Babaya bak.
Mete bak Mete.
Hadi köpek ölmüş yapıyor bak.
Hadi.
Mehmet. Mehmet'e bak Mehmet'e. Ana annesine.
Bak bak Mete. Ay.
Mete.
Bak Mete'ye anneye bak.
Oğluşum.
Bak bak bak.
O illa oynayacak onlarla.
Mete.
Mete Mete Mete. Gol bak gol.
Gol gol gol.
Ha, bu sefer oldu.
Ha.
Beraber biz de çekelim beraber.
Geçin siz de hep beraber.
Siz üçe çekin beraber biz
Ha.
Hadi gel bakalım, gel bakalım.
Ortaya alalım, ortaya alalım.
Tamam. Bak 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 bak.
Geç çocuklar rahat olsun resimlerden.
Baba geç yanına, o gülüyor bak. Gülerken.
Balona bak. Balon nerede?
Hani balonları Mete'nin? Çirkin.
İkinci yarı.
Tamam. Çek bir tane daha güzelce.
Tamam.
Çirkin.
Hadi gel siz çektin mi?
Hep beraber Vesi sen de gel. Necla ablalar.
Bir dönümü çeker, ondan sonra siz çekersiniz beraber.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi öyle çek. Oo. Hani gol nerede? Gol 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 gol.
Meteş.
Tamam mı?
Yeter yeter.
Yeter.
Tamam hadi çekin.
Ya.
Dilli bıdık bu, dilli bıdık.
Ha, çekin. Besmele gel.
Şimdi Mete sıkılacak.
Sıkıntı.
Sıkıldı Mete.
Bak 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 Mete bak bak bak.
Mete.
Elini indir ağzından. Bak buradan.
Akış al, akış al.
Çirkin.
Akış al oğlum benim.
Anne yapma.
Köpek ölmüş. Vah vah vah. Karga da gülmüş. Sen de gül.
Baktı mı?
Gül.
Vallahi.